Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir kulüp tanıtıyorum. Arkadaşlar KK E-Sport. KK E-Sport arkadaşlar benim bile bulunduğum, gördüğünüz gibi 50 bin, 60 bin kupalı, 900 bin kupası olan bir kulüp. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kulübe gelen Mezza şu anda liderlik sıralamasında. Sonrasında hemen göstereyim size. Gördüğünüz gibi Mezza şu an lider. Ondan sonra Grox. Sonrasında arkadaşlar Grox, Droxar, Mr. Colette gibi YouTuber'lar bu kulübe geldiler. Arkadaşlar bu kulüpte aynı zamanda Mega Mega Kumbara da kasılıyor. Sonrasında arkadaşlar kulübe gelmek için 21.000 kupaya ihtiyacınız var. Ama üstü görmenizi tavsiye ederiz. Aynı zamanda kulüpte etkinlikler yapılıyor. Elmas çekilişli etkinlikler yapılıyor. O yüzden bu şekilde kulüp sayesinde Bro ve Brawl Pass çekilişli etkinlikler yapılıyor. Aynı zamanda ileride Pro Pass de vereceğiz. Bu etkinliklere katılıp Pro Pass, Brawl Pass falan kazanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu kulübe gelmek istiyorsanız açıklamadaki linke veya sabitli yorumdaki linke basarak bu kulübe gelebilirsiniz. Bu kulüp çok güzel bir kulüptür. Gelmenizi tavsiye ederim ve hoşça kalın ve kulübe gelmeyi unutmayın.